Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin suresinin onuncu ayetindeyiz. Hadi gelin buradaki tecvidleri beraber çözelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sevaun derken buradaki tecvid kuralı meddi muttasıldır. Harf metten elif var. Üzerinde uzatma işareti geldi ve ondan sonra da küçük hemze gelmiştir. İkisi bir kelimede olduğu için meddi muttasıldır ve vav harfini dört elif miktarı uzatıyoruz. dört elif miktarı ne demek? dört parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatmak demek. Ve sevaun tenvin yani iki ötreden sonra ayın harfi geldi. Tecvid kuralı izhardır. İzhar açık bir şekilde okumak demek. Yani ne yazıyorsa gördüğümüz şeye hiçbir değişiklik yapmadan okuyoruz. Ve sevaun aleyhim. Ayın harfini boğazımızı sıkarak çıkarıyoruz. A, I, O bu şekilde. Cezimli mimden sonra elif geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. Yani mim açık bir şekilde okunur. E enzertehum. Cezimli nundan sonra zel harfi geldi. Tecvid kuralı ihfadır. İhfa gizlemek demektir. Buradaki cezimli olan nunu gizleyip sesi genizden getirip bir miktar tutuyoruz. Zel harfi ince ve peltek okunur. Peltek okumak dilimizin ucunu dişlerimizin arasından bir miktar çıkararak okumaya denir. Ra harfi hükmü ra'dır. Cezimli olarak geldi. Kendinden önceki harfin harekesine bakılır. Hareketi üstün olduğu için ra kalın okunur. E enzertehum. Cezimli mimden sonra elif geldi. Mimin sarı. Em lem tunzirhum. Cezimli mimden sonra lam geldi. Cezimli mimden sonra t geldi. Mimin sarıdır. Burada cezimli nundan sonra zel geldi. Tecvid kuralı ihfadır. Zel harfi ince ve peltek okunur. Ra hükmü ra'dır. Cezimli olarak geldi. Kendinden önceki harfin harekesi esre olduğu için ra ince okunur. Em lem tunzirhum. Cezimli mimden sonra lam geldi. Tecvid kuralı mimin sarıdır. La derken harfi metten elif var. Meddi tabiidir. Bir elif miktarı uzatılır. Yu'minun dedik ve devamında durak geldiği için cezim üzerine durduk. Burası medde arızdır. Çünkü harfi metten vav var. Son harf harekeli ama duraktan dolayı biz cezim üzerine durduk. Yani sebep metten sukunu arız var. Eğer yavaş okuyorsak dört elif miktarı uzatılarak durulur. Hadi gelin bu ayeti baştan tekrar edelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sevâun aleyhim e'enzertehum em lem tunzirhum em lem tunzirhum la yu'minun. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım, böylece Yasin suresinin onuncu ayetini de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız çok sevinirim. Hala takip etmeyenler varsa bir de takip ederseniz harikasınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.